Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten edebiyat dersi açısından çok önemli konuları öğreneceğiz arkadaşlar. Gelecek sene gireceğimiz üniversite sınavında da en az iki sorunun geldiği çok önemli bir kısım. Milli Edebiyat döneminde şiir ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında şiire bakacağız. Ve Cumhuriyet dışındaki çağdaş Türk şiirini de dersimizin sonunda özetleyerek bitireceğiz. Önemli bir konu, gerçekten değerli bir konu. Arkanıza yaslanın, dikkatli bir şekilde beni dinlediğinizde inşallah bu konuyu da cebinize atmış olacaksınız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki edebiyatımızın dönemlerini Fuat Köprülü bu şekilde 3 ana kısma ayırmıştı. Zaten Fuat Köprülü de bir milli edebiyat sanatçısı ve bir edebiyat tarihçisi. Burada esasında en büyük değişim Tanzimat'ta içerik açısından oluyor. Milli edebiyat döneminde ise hem içerik hem de dil açısından oluyor. Yani şöyle demek istiyorum. Bu divan edebiyatından sonra dilimize böyle bir aruz ölçüsü, ağır kelimeler, Arapça, Farsça tamlamalar hep devam edecek. Tanzimat'ta bunu azaltmaya çalışsak da, Sertifün'de bunu azaltmaya çalışsak da olmayacak. Sertifün'de, Fecr-i Ati'de zaten dil iyice ağırlaşacak ama Milli Edebiyat'ta 1911 yılında Selanik'te Genç Kalemler Dergisi etrafında toplanan milli edebiyatçılar pırıl pırıl bir Türkçeyi başlatacaklar. Şimdi burada bazı önemli tarihi olaylar var. Biliyorsunuz ki edebiyat ve tarih iç içe, yani edebiyatçı toplumdan bağımsız değil, toplumda yaşanan olaylardan etkileniyor. Tanzimat Fermanı'nın ilanından sonra anayasallaşma sürecine giren Osmanlı Devleti'nde ilk özel gazeteyle Tanzimat Edebiyatı başlamıştı. Sonrasında birinci Meşrutiyeti Abdülhamit feshedince, yani padişah otoritesini kullanarak meşrutiyeti feshedince belli bir dönem sanat için sanat yapılıyor. Ve ardından bu dönem devam ederken işte Sertifün'ün gelecek, Fecr-i Ati gelecek ama esas değişim 1911 yılında Balkan Savaşları'nda çok ciddi kayıplar veren Türk milleti artık kendi özüne dönüyor ve Osmanlı Devleti'nin dağılmasına sebebiyet veren milliyetçilik yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağlayacak. Ve bu dönemde de az önce söylediğim gibi Selanik'te Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem, Ziya Gökalp gibi sanatçılar Yeni Lisan makalesi yayınlayıp pırıl pırıl bir Türkçeyi, milli edebiyatı başlatacaklar. Şimdi burada çok dikkat etmenizi istiyorum. Tanzimat 1, Tanzimat 2, Sertifün'ün Fecr-i Ati. Bakın ne görüyorsunuz? Aruz, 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 aruz heceye geçiyor. Sadeleşme hedefleniyor. Demek ki başarılamamış. Ağır, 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 sade. Bakın burası çok önemli. Aruz, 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 hece ölçüsü. Ağır dil, ağır dil, ağır dil, ağır dil, sade dil. Burası çok çok önemli. Bunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. İşte burada bilhassa biçim açısından, bilhassa dil ve ölçü açısından çok büyük değişimi göreceğiz. Ha, Tanzimat 1'de toplum için sanat var. Sonra sanat için sanat, sanat için sanat, sanat için sanat ve tekrar toplum için sanatla milli edebiyat devam edecek arkadaşlar. Buralar çok çok önemli. Böyle Osmanlıcılık, Batıcılık, Batıcılık gibi akımlar var ama esasında milli edebiyatta milliyetçilik ve Türkçülüğü göreceğiz. Şimdi bugün sizlerle birlikte milli edebiyat döneminde etkili olan şiir anlayışlarına bakacağız. Milli edebiyat döneminde arkadaşlar 3 temel şiir tarzı var ve sınavlarda bunlardan soru geliyor. Okul yazılınıza da mutlaka bu konuyla alakalı karşınıza bir soru gelecek. Şimdi Burada milli edebiyat şiiri dediğimiz şey tam anlamıyla milli edebiyat şiiri. Yani böyle sade dille hece ölçüsüyle yazılan memleketçi şiir. Böyle bayrağımız dalgalanacak. Halkın yaşayışını ve değerlerini anlatan şiirde ise manzumeleri görüyoruz. Burada Mehmet Akif Ersoy'un böyle didaktik öğretici şiirlerini göreceğiz. Saf öz şiirde ise artık böyle bir ölüm, yalnızlık, ayrılık, sevgi, mutluluk gibi konuları göreceğiz. Buradaki şairler daha güzel şiir yazmaya çalışıyorlar. Buradaki şairler milliyetçi, buradakiler de halka bir şeyler öğretmeye çalışıyor. Bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi milli edebiyat şiiri yani memleketçi şiirle başlıyoruz. Burada ne demiştik arkadaşlar? Milli edebiyat şiiri, memleketçi şiirde Türk bayrağımızı dalgalandırmıştık. Şimdi bakın burada sanatçılar şunu söylüyor. Mesela Ziya Gökalp'in sanat şiiriyle başlıyor bu. Diyor ki aruz ölçüsü bırakılmalı, hece ölçüsü kullanılmalı. Doğu edebiyatı, Batı edebiyatı, Sertfünun, Fecrati taklit edilmemeli. Anadolu coğrafyası ve insan anlatılmalı. Dilde sadeleşme anlayışı benimsenmeli. Halkın konuştuğu Türkçe yani İstanbul Türkçesi kullanılmalı. Şiir yerli ve milli olmalı. Halka doğru gidilmeli diyor. Bunu nasıl söylüyorlar? Bu bildiri, bunun manifestosu işte bu şiir. Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Değildir bir mana, üç ada muhtaç. Yani bir kelimeyi üç şeyle söylemenize gerek yok diyor. Irmağız her akan sele uymayız. Şarktan garba esen yele uymayız. Yani şarktan garba. Ne demek? Şark doğu, garp batı biliyorsunuz. Şarktan garba esen yele uymayız diyor. El uysun bize, biz ele uymayız. Biz dilmaç değiliz, yalvaçız, yalvaç diyor. Yani burada halka doğru yöneleceğini de söylüyor. Halk bir viran kale duvarı siyah, giren de pişman, girmeyen de ah. Duyarız biz ona hürmetsiz ikrah, size dert veren şey bize bir felah diyor Ziya Gökalp. Yani bakın burada anahtar kelimeleri tekrar gösteriyorum. Bu şiiri size sınavda sorup burada ne anlatılmak istediğini hem üniversite sınavında AYT'de hem de 11. sınıf yazılarınıza hocalarınız sorabilir. Bakın halka doğru gidilecek, şiir yerli ve milli olacak, dilde sadeleşme, hece ölçüsü ve işte divan şiiri, tanzimat şiiri taklit edilmemeli ve Anadolu insanı anlatılmalı diyorlar şiirlerde. Burada Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat şiirinin gelişiminde önemli bir yere sahip. Türkçe Şiirler kitabı Milli Edebiyat şiir yolundaki ilk belirti. Zaten soy isminden de belli bak. Yurdakul, milliyetçi yani çok net bir şekilde belli diyor. Sonrasında Rıza Tevfik Bölükbaşı da destekliyor bunu. 1911'de Genç Kalemler Dergisi çevresinde gelişecek. Yeni Lisan makalesiyle Milli Edebiyat dil anlayışı ortaya konacak. Yeni bir lisan yani yeni bir dil. Milli Edebiyat şiir anlayışının öncüleri Ziya Gökalp soy isim, Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin. Milli Edebiyat şiir anlayışı Balkan Savaşları'nın etkisiyle çok ciddi bir şekilde yayılacak. Balkan Savaşları arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı olmasaydı sizin tarih kitaplarında, yani bizim daha doğrusu tarih kitaplarında en fazla göreceğimiz şey olacaktı. Niye? Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan önce yaşanan Balkan Savaşları'nda hem Balkanlardaki Türk halkı Anadolu'ya göç etmek zorunda kalıyor ve nüfus çok ciddi bir şekilde değişiyor, demografi değişiyor. Hem de çok ciddi zulümler görüyoruz. Ama ardından Birinci Dünya Savaşı, sonradan Kurtuluş Savaşı geldiği için artık ölüm kalım mücadelesi yaşadığımızdan yani Balkan Savaşları'nda işte Birinci Balkan Savaşı, İkinci Balkan Savaşı deyip geçiyormuşuz gibi oluyor. Halbuki çok büyük, çok önemli savaşlar. Bu Balkan Savaşları ne kadar önemli olduğunu merak ediyorsanız Refik Halit Karay'ın, Ömer Seyfettin'in öykülerinde bu tarz eserleri okumanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Fecrati'de toplanmışlardı. Hatırlarsanız edebiyatımıza ilk bildiri yayınlayan topluluk Fecraticilerdi. Sanat şahsi ve muhteremdir. Yani sanat kişisel ve saygıya değerdir diyorlardı ama herkes diyecek ki yani Ali Canip Yöntem, Fuat Köprülü, Celal Sahir Örazan, İbrahim Alaaddin Gövse, Abdullah Suphi Tanrıöver gibi sanatçılar ki tabii Yakup Kadriler, Refik Halitler de aynı şekilde. Ya ne sanatı ne şahsisi ne muhteremi, ülke elden gidiyor. Balkan Savaşları başlamış. Bizim milliyetçiliğe, bizim Türkçülüğe dönmemiz gerekiyor diyecekler. Şimdi Milli Edebiyat şiirinin genel özelliklerini hemen Türk bayrağımızı çizdikten sonra anlatmaya başlıyorum. 1. Milliyetçilik ve Türkçülük. Toplum için sanat anlayışı, sade dil, hece ölçüsü. Zaten toplum için sanat yapıyorsan sade dili benimsemen lazım. Halk şiirinden faydalanılacak. Anadolu'ya yöneliyoruz. Savaşlar, toprak kayıpları, ülkenin ve halkın sorunları anlatılacak. Vatan sevgisi, kahramanlık yanında bireysel temalarda işlenecek. Soy isimlere bakmanızı tavsiye ediyorum. Yurdakul, yani direkt milliyetçi. Gökalp, milliyetçi. Ali Canip Yöntem, Fuat Köprülü ve Beş Hececiler de yine çok önemli milliyetçi sanatçılar, milli edebiyat şiiri tarzındaki kişiler. Şimdi Mehmet Emin Yurdakul Türkçe Şiirler adlı kitabı Milli Edebiyat şiirinin habercisi niteliğinde dedik. Bu önemli bir sanatçı. Buradan sorulma ihtimali var. Bir yıldızı hak ediyor. Biz Nasıl Şiir İsteriz adlı şiiri Milli Edebiyat şiirinin poetikası niteliğinde. Konularını Türk tarihinden ve hayatından, halkın hayatından alıyor. Eserlerin ismine bakar mısınız? Türkçe Şiirler, Türk Sazı, Ey Türk Uyan, Tan Sesleri, Ordunun Destanı, Turan'a Doğru, Zafer Yolunda. Yani net bir şekilde Mehmet Emin Yurdakul'un tarzını görebiliyorsunuz. Ziya Gökalp esasında Türkçülük akımını sistemleştiren bir sosyolog, yani bir toplum bilimci. Yani milliyetçilik fikrini ilk olarak dile getiren Yusuf Akçura diye bir toplum bilimci. Ama Ziya Gökalp bu işin fikir babası esasında. Genç Kalemler dergisini çıkaracak. Milli Edebiyat anlayışını ve Yeni Lisan Hareketi'nin öncülerinden Kızıl Elma, Yeni Hayat, Altın Işık şiirleri. Bakın bunlar üniversite sınavında çıkmış arkadaşlar. Ziya Gökalp'e 2 yıldız koyuyorum çünkü daha fazla çıkma ihtimali var sınavlarda. Eserlerine baktığımızda Türkleşmek, İslamlaşmak, muasırlaşmak yani gelişmek, Türkçülüğün esasları, bakın Türk töresi, bunlar hep Ziya Gökalp'in eser adları. Ali Canip Yöntem de yine bir yıldız hak eden önemli bir sanatçı. Ziya Gökalp ve Ömer Seyfettin ile Genç Kalemler dergisini çıkaracak ve Yeni Lisan makalesinde onun da imzası var. Aruzdan heceye geçip sade dille şiirler yazacak. Zaten herkes sade dille yazıyor. Milli Edebiyat anlayışını eleştirenlerle mesela Cenab Şahabettin'le münakaşalar yani polemikler yapacak. Mesela zaten öyle bir eser de var. Cenap Bey'le münakaşalarım diye. Yöntem, yol. Aklınıza böyle tutabilirsiniz. Ali Canip Yöntem, geçtiğim yol diye zihninize kodlayabilirsiniz. Fuat Köprülü de yine bir yıldız hak eden önemli bir edebiyat tarihçisi. Türk edebiyatı tarihini modern ve bilimsel yöntemlerle ilk kez o aydınlığa çıkarıyor. Divan ve halk şiiri üzerine incelemeler yapacak. Ve tabii ki işte Türk edebiyattaki ilk mutasavvıflar yani tasavvufçular, Türk edebiyatı tarihi gibi önemli edebi eserler var. Bunlar bilimsel eserler arkadaşlar. Şimdi geldik halkın yaşayışını ve değerlerini anlatan şiir. Hatırlarsanız ilk şiirimiz neydi? Milli Edebiyat şiiriydi. Orada net bir şekilde işte Türkçülük akımını görüyorduk. Burada ise arkadaşlar Mehmet Akif Ersoy Mehmet Akif Ersoy tabii ki milliyetçi ama dini lirizm de var Mehmet Akif Ersoy'da. Halkın yaşayışını realist bir şekilde gözlemleyip bize öğütler verecek, bize didaktik bilgiler anlatacak ve tahkiye etme yani hikaye etme tekniğini kullanacak. Şimdi diyaloglar var, halkın yaşayışı yansıtılıyor, halkın değer yargıları öğretiliyor ve toplum için sanat anlayışıyla realist, gerçekçi bir tutum var. Aruz ölçüsü var ama ahenk unsurları da var. Burada şiir değil manzumeyi görüyoruz arkadaşlar. Bakın burada okuyacağımız şey bir manzume. Okuyorum şimdi. Şimdi anlat bakalım neydi senin hastalığın? Nezle oldun sanırım çünkü bu kış pek salgın. Mehmet Ağa'nın evi akmış, onu aktarmak için dama çıktım, soğuk aldım, oluyor 15 gün. Ne işin var kiremitlerde az sersem desene. İhtiyarlık mı nedir şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktarmayayım, kim getirir ekmeğimi? Oturup kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası. Bak net bir şekilde ne yaptı? Bize öğretti. Yani net bir şekilde bu cümleyi alıp duvarınıza asın. Çok önemli bir cümle. Diyor ki kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, yani dilencilik yaparsa, dostunun yüz karası, düşmanının da maskarası olur diyor. Çalışmamız lazım diyor. Dolayısıyla burada halkın değer yargıları anlatılmış ve öğreticilik var. Halkın yaşayışı yansıtılıyor. Yani halk işte damdaki soğuk evler, dam tamiri, buna benzer şeyler. Diyaloglar var, gördüğünüz gibi konuşmalar var. Ve en önemlisi de aruz ölçüsü var ama sanki bir hikaye var. Tahkiye etme, hikaye etme tekniği var. Yani bir hikaye dinledik burada. Bir çatıyı yapan ve hasta olan bir insan, ardından da ne işin var çatıda deyince de ona durumu anlatan bir kişiyi gördük. Dolayısıyla burada manzumeyi görüyoruz. Manzum hikaye, yani manzume ile şiir arasındaki farkı bilmemiz lazım arkadaşlar. Şiirde estetik güzellik var, manzumede öğreticilik var. Şiirde olay örgüsü yok ama manzumede olay örgüsü var. Şiir çok anlamlı olabiliyor ama manzume tek anlamlı. Net bir şekilde okuduk, anladık. Şiirde imgeler var ama burada konuşma dili var. Şiirde şiirsel anlatım var. Burada öyküleme ve betimleme var. Şiirde diyalog yoktur. Tercih edilmez yani. Ve şiir düz yazıya çevrildiğinde etkisini yitiriyor ama bu düz yazıya çevrilebiliyor. Yani az önce okuduğumuz şeyi düz yazıya da çevirip okuyabiliriz. O zaman manzum hikaye neymiş? Öğretici 1. Olay örgüsü var 2. Konuşma diliyle yazılıyor 3. Öyküleme betimleme var 4. Diyaloglar 5 ve düz yazıya çevrilebiliyor 6 diyebiliriz arkadaşlar. Tek anlamlı olduğunu bilmemiz lazım. Şimdi burada halkın yaşayışını ve değerlerini anlatan şiirin genel özelliklerini söyleyelim. Birincisi toplum için sanat anlayışı benimseniyor. Bu bir. Toplumsal hayata ayna tutuyor ve didaktik öğretici mesajlara sahip. Olay, kişi, yer, zaman ögelerine yer veriliyor ve hikaye etme tekniği tahkiye kullanılıyor. Aruz ölçüsü kullanılıyor. Günlük konuşma dilinin söz varlığından da yararlanılıyor. Nazım nesre yaklaştırılıyor. Yani şiir düz yazıya yaklaştırılıyor. Bakın burada dikkat ettiyseniz şiir var ama sanki bir hikaye gibi düz yazıya yaklaştırılmış. Bunu da görmemiz lazım. Günlük konuşma dilinin söz varlığından yararlanılıyor ve diyaloglara sıkça yer veriliyor. Mehmet Akif Ersoy'un Küfe, Mahalle Kahvesi gibi eserleri, Seyfi Baba gibi eserleri çok çok önemli. Aynı zamanda Servet Fünun'da da Tevfik Fikret'in Balıkçılar, Hasta Çocuk eserini bilmenizi tavsiye ediyoruz.
Mehmet Akif Ersoy zaten kim olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz ama başka özelliklerini bilmemiz lazım. Birincisi milli şairimiz, yani İstiklal Marşı'nı yazmış büyük şairimiz. Toplum için sanat anlayışında gerçekçi bir bakış açısını benimsiyor. Ne gördüysem onu yazmışım diyor. Yani hayal ile alışverişim yok diyor. Halkın yaşayış tarzını anlatacak, toplumdaki yozlaşmaları anlatacak, toplumdaki ve bireylerdeki gözlemlerini dönemine göre sade bir dille yansıtacak. Türkçeyi aruza mükemmel bir şekilde uyduruyor, aynı Tevfik Fikret gibi ve şiirde düz yazıya yaklaştırıyor Tevfik Fikret gibi. Safahat diye bir eseri var. İçinde İstiklal Marşı yok. İstiklal Marşı'nı Türk milletine armağan ediyor. Kendisini rahmetle bir kez daha anıyoruz. Ama Safahat'ın bölümleri var. Süleymaniye Kürsüsü, Halkın Sesleri, Fatih Kürsüsü'nde Hatıralar, Asım Gölgeler gibi. İşte Sebilür Reşat dergisinde yazacak ve aynı zamanda realist anlayışlı olacak. Bunları da bilmeniz lazım. Şimdi geldik videomuzun son kısmına, yani saf öz şiir kısmına. Burada ise artık böyle işte Türkçülük, vatanseverlik, milliyetçilik, din, buna benzer kavramlar yok. Burada böyle yoruma açık, kapalı anlatımlı, sanat için sanat anlayışını yansıtan, böyle yerli ve milli temaları değil de doğa ve fanilik temaları işlenen, işte imgesel anlatımların olduğu, ses ve ritmin çok önemsendiği ve batıdan gelmiş nazım biçimlerinin kullanıldığı bir şiir göreceğiz. Ahmet Haşim'in Merdiven şiiri zaten öz şiirin en güzel örneklerinden. Ahmet Haşim Fecrati şairiydi ama saf öz şiirin de poetikasını yazmış bir kişiydi. Diyordu ki şiir sözden ziyade musikiye yakındır diyordu. Yani müzik kalite olmalı diyor. Bir şiiri diyor öldürüp içindeki anlamı bulmaya çalışmak bir kuşu öldürüp uçup uçmadığını görmek gibidir diyor. Yani acaba İslam mı anlatılıyor bu şiirde? Acaba Türkçülük mü anlatılıyor dememeliyiz diyor. Şiiri özgür bırakmalıyız. Her okuyan farklı anlamlar çıkarabilmeli diyor. Dolayısıyla bir sanat eserinin değeri her okuyan ondan farklı anlam çıkarabilmesidir denilen sembolist akımdaki Paul Valéry ile aynı görüşte. Bakın şimdi. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden, eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Ne anlatıyor burada? Anladınız mı? Herkesin farklı anlamlar katabileceği bir şeyden bahsediyor. Yani hayatın basamaklarından eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak, yani sararmış yapraklar, yani hatıralardan bahsediyor. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak diyor. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta, kızıl havaları seyret ki akşam olmakta diyor. Yani artık ömrünün son demlerine geldiğini söylüyor. Burada net bir şekilde öz şiirde her okuyanın farklı anlamlar çıkarabileceği, şiirin müzikalitesine çok önem verilen bir şiir görüyoruz. Şimdi öz şiirin özelliklerine bakalım. Bir mesaj verme kaygısından uzak. İslam, Türkçülük böyle şeylerden uzak. Amacı sadece estetik güzellik. Sanat için sanat anlayışı var. Herhangi bir ideoloji araç yapılmasına karşı çıkılıyor. Yani Türkçülük, hayır hayır hayır. Şiir sadece sanat için yapılıyor. Didaktik üslup, öğreteyim bir şeyler, hayır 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 hayır. İmge ve çağrışımlar var, şiirsel bir dil var. Biçim kaygısı ve mükemmeliyetçilik esas alınıyor. Ses, ahenk, güzel ve etkili söyleyiş önemseniyor. Anlam ikinci planda. Ölüm, aşk, yalnızlık ve benzeri bireysel ve evrensel temalar işlenecek. Özellikle sembolizm ve aynı zamanda empresyonizm, yani izlenimcilik akımından etkilenilecek. Bizdeki en önemli temsilcileri tabii ki Ahmet Haşim ve Yahya Kemal Beyatlı. Bakın burası çok önemli.
VS Mehmet Akif diyorum. Hatta Mehmet Akif ve Tevfik Fikret diyelim. Bu ikisi Nazmı Nesir'e yaklaştırırken bu ikisi Nazmı Nesir'den uzaklaştırıyor. Yani bu insanlar, bu şairler şiirlerimiz düz yazıya çevrilmesin diyor. Çevrilemesin. Bir kelime bile çıkarınca bozulsun diyor. Bunlar öz şiirci. Bunlar ise şiiri düz yazıya yaklaştırıyor. Ahmet Haşim şiirlerini hep aruzla yazıyor. Hiçbir şiirini heceyle yazmıyor. Müzikaliteye ve anlam kapalılığına önem verecek. Aşk, ölüm, tabiat gibi konuları işleyecek. Piyale'nin ön sözünde şiir hakkında bazı mülazalar diyerek şiirinin poetikasını, daha doğrusu öz şiirin poetikasını anlatacak. Sembolist ve izlenimci yani empresyonist. Merdiven, Bir Günün Sonunda Arzu, O Belde şiirleri çok ünlü. Göl Saatleri, Piyale şiir kitapları, aynı zamanda denemeleri ve gezi yazıları var. Burada sade bir dil kullanıyor. Yahya Kemal Beyatlı İstanbul şairi. Herhangi bir döneme ait değil. Yani Yahya Kemal Beyatlı Milli Edebiyat dönemindeki bağımsız sanatçılarımızdan. Ok şiiri dışındaki bütün şiirlerini aruzla yazıyor. Tarih, müzik, deniz, İstanbul temalarını işleyecek. Yakup Kadri ile Nev Yunanilik anlayışını savunduğu da olacak ama temelinde öz şiirci, Parnasyen yani şiirdeki gerçekçilik ve sembolizmden etkilenecek. Eski şiiri yeniden canlandırıyor. Yani aruza en son ve en güzel şeklini veriyor. Kendi gök kubbemiz, eski şiirin rüzgarıyla Rubailer önemli eserler arkadaşlar. Yahya Kemal Beyatlı'yı aklınıza şöyle tutabilirsiniz. Divan şiirini yeniden canlandırıp aruzu yeniden şahlandıran, aruza en son ve en güzel şeklini veren sanatçı olarak canlandırabilirsiniz. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk şiirine baktığımızda şimdi şunu bilmemiz lazım. Aruzun yerini artık hece alıyor. Yahya Kemal ve Ahmet Haşim gibi sanatçılar aruza bağlı kalacaklar. İlk yıllarda milli edebiyat anlayışı etkisini sürdürecek. Edebi akımlar, batıdan gelen edebi akımlar Türk edebiyatını etkileyecek. Halk edebiyatından yararlanılacak yeni biçimler de var. Sade dil anlayışı artık yerleşiyor. Artık 1911'de Milli Edebiyat'ta başlayan sade dil anlayışı artık Cumhuriyet'in ilk yıllarında devam edecek. Milli değerler işleniyor. Zaten işte Cumhuriyet'in ilanı, Kurtuluş Savaşı sonrasında artık Türkçülük net bir şekilde devletin temel ideolojilerinden. Cumhuriyet'in getirdiği yeni değerler işlenecek. Anadolu insanı ve Anadolu'yu anlatan şiirler yazılacak. Yeni şiir grupları ve anlayışlar ortaya çıkacak. Şimdi Cumhuriyet'in ilk yıllarında etkili olan şiir anlayışlarına baktığımızda milli edebiyat anlayışını yansıtan şiirimiz var. Memleketçi şiir, yani az önce anlattığımız şiirin devamı. Hani bayrağımızı dalgalandırmıştık ya, o şiirin devamı olan şiir tarzı, hece ölçüsüyle sade dille yazılan şiirler. Saf öz şiir zaten söylemiştik. Bu da böyle sanat için sanat yapan, aruz ölçüsüyle de yazan, böyle etliye sütlüye karışmayan, Türkçülük, İslamcılık böyle şeylere karışmayan bireysel konular işleyen şiir. Bir de toplumcu eğilimleri yansıtan şiirler var. Artık Birinci Dünya Savaşı sonrasında İkinci Dünya Savaşı'na doğru artık ülkelerde çok ciddi fakirlik, ekonomik sorunlar ortaya çıkacak. Dolayısıyla Nazım Hikmet ve ilk kuşak toplum şairleri de bu tarz şiirler yazacaklar. Şimdi milli edebiyat anlayışını yansıtan şiirde bir sanat şiiri daha var ki bu ilki Ziya Gökalp'indi. Bu seferki Faruk Nafiz'in. Bu da yine aynı şekilde bir manifesto niteliğinde. Sen derken şiirinde Batı hayranı, Batı taklitçisi bireyci şairlerden bahsediyor. Biz derken de yerli, milli, topluma yönelen memleketçi şairlerden bahsediyor. Bak burada söylediklerini şöyle biraz okuyalım, sonra hemen ne anlatmak istediğini söyleyelim. Sınavlarda %100 bu şiir sorulur arkadaşlar.
Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek. Bizim diyarımız da bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek, incinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Sen kubbesine ince bir mozaik arar da gezersin 40 asırlık mabedin içini. Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda, bize heyecan verir bir parça yeşil çini diyor. Sen raksına dalarken, bak bunları özetleyelim tabii. Sadece Batı'da sanat yok, bizde de var demek istiyor ve memleket şiir Batı'yı taklit etmeyecek diyor. Yani bu Servet Fünun'da, Fecrati'de, Tanzimat'ta Batı'yı taklit edenlere karşı eleştiri yapıyor. Batı hayranı, Batı taklitçilerine eleştiri yapıyor. Batı taklitçileri her yerde Batı medeniyetinin değerlerini arar diyor. Biz ise memleketçi şairleriz, yerli ve milli değerleri arayacağız diyor. Bak şurası çok güzel. Sen raksına dalarken için titrer derinden, yani bir balerin kelebek benzetecek orada. Çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin, hani kelebek gibi dans ediyor ya balerinler. Bizim de kalbimizi kımıldatır derinden, toprağa diz vuruşu dağ gibi bir zeybeğin. Yani sen bir balerinin kelebek gibi dans etmesinden keyif alırken biz zeybeğin diz vuruşu dağ gibi bizi heyecanlandıran budur diyor. Biz folklordan, halk edebiyatından yararlanacağız diyor. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en yanık bir musiki yerine diyor. Yani sen diyor sanat için sanat düşüncesine bağlı bir şekilde böyle orkestralardan heyecanlanırsın. Biz ise memleketçi şiiriz, toplum için sanat yapacağız, halka doğru gideceğiz diyor. Bak sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Yani biz halkçıyız, sen ise böyle sanat için sanat yapan halktan uzak bir insansın diyor. Burası çok güzel, en son bitiş noktası. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken yazılmamış bir destan gibi Anadolu'muz. Arkadaş biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun ayrılıyor yolumuz. Yani sen Batı taklitçisi git kendi yoluna, biz Anadolu'ya yönelecek, Anadolu insanı anlatacağız ve biz memleketçi şiirler yazacağız diyor. Resmen onu dışlıyor. Şimdi burada ilk olarak Beş Hececiler var. Şiire Birinci Dünya Savaşı yıllarında başlıyorlar. Milli Edebiyat'la Cumhuriyet dönemi arasında bir köprü vazifesi görecekler. Ziya Gökalp'in milliyetçilik ideolojisinden etkilenip aruzu bırakıp hece ölçüsüne yönelecekler. Milli Edebiyat zevk anlayışını sürdüren şiirler yazacaklar. Halk şiirinden yararlanıp Anadolu'yu ve Anadolu insanı anlatacaklar. Yeni biçimler de deniyorlar. Romantik coşkulu bir üslupları var. Memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık gibi temalar tabii ki beş hececilerin de en önemli özelliği. İyimser bir bakışla topluma moral ve özgüven aşılayan şeyler yazıyorlar. Bunları hey off ya da off hey ya da fehoy diye kodlayabilirsiniz. Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, Yusuf Ziya Ortaç, Orhan Seyfi Orhon ve Faruk Nafiz Çamlıbel diyebilirsiniz. En büyüğü de Faruk Nafiz Çamlıbel. Şiirlerini yalın bir dil ve lirik bir eda ile yazacak. Anadolu'ya, milli kültüre ve kaynaklara yönelecek. Memleket konuları yanında bireysel temaları da işliyor. Sanat adlı şiiri Cumhuriyet dönemi memleketçi şiirin bildirisi niteliğinde. Bunu zaten söylemiştik az önce. Behçet Kemal Çağlar ile 10. Yıl Marşı'nın sözlerini yazacak. Çam Deviren ve Deli Ozan takma adlarını bilmeniz lazım. Han Duvarları ve Çoban Çeşmesi kesin bilmeniz gereken şiir isimleri. Aynı zamanda Şarkın Sultanları, Gönülden Gönüle, Bir Ömür Böyle Geçti gibi eserlerini de bilmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Halit Fahri Ozansoy yine burada Aruza Veda adlı şiiri çok bilinen bir şiirdir. O da Aruz ölçüsüne veda ediyor. Cenk Duyguları ve aynı zamanda Efsaneler şiirlerini bilebilirsiniz. Orhan Seyfi Orhon, Fırtına ve Kar, Peri Kızı ile Çoban Hikayesi belki hocanız sorabilir. Bunların içinde bazılarını vurguladıysa onlara dikkat edin. Enis Behiç Koryürek böyle denizci öyküleri anlatacak. Miras, Güneşin Ölümü. Yusuf Ziya Ortaç yine Akından Akına, Aşıklar Yolu, Cenk Ufuklarını bilmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Diğer hececilere baktığımızda milliyetçilik ve Türkçülük akımından etkilenecekler ve milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürecekler. Yani memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik gibi temaları işleyecekler. Halk şiirinin imkanlarından yararlanarak modern şiirler yazacaklar. Sade dil anlayışını benimseyerek mahalli söyleyişlere yer verecekler. Coşkulu söylev üslubunu da benimseyecekler. Hece ölçüsünde tercih ediyorlar ve yeni biçimleri de deneyecekler. Kimler var burada? Ahmet Kutsi Tecer Anadolu'ya dönecek. Halk şiirini canlandırıp Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandıracak. Arif Nihat Asya bayrak şairi. Kemalettin Kamu gurbet şairi. Orhan Şaik Gökyay bu vatan kimin diyecek. Behçet Kemal Çağlar çağlayacak ve diyecek ki 10. Yıl Marşı. Ya buradaki şairlerin hepsi yine milliyetçilik ve Türkçülük akımına önem verdiklerini bilmemiz lazım. Şimdi o zaman Ahmet Kutsi Tecer orada bir köy var uzakta diyor ve Anadolu'ya, köylüye yöneliyor dedik. Aşık Veysel'i edebiyatımıza kazandırıyor dedik. Zaten köy enstitülerinde araştırmalar yaparken Anadolu'yu, köylüyü net bir şekilde tanıyacak. Aynı zamanda Arif Nihat Asya bayrak şairi olduğunu bilmemiz lazım. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Kemalettin Kamu gurbet şairi olarak tanınıyor arkadaşlar. Bingöl Çobanları eseri. Orhan Şaik Gökyay bu vatan kimin diyecek, destursuz bağa girenler diyecek. O da yine milliyetçi şiirler yazacak. Necmettin Halil Onan'ın Bir Yolcuya şiiri, Ömer Bedrettin Uşaklı'nın Deniz Sarhoşları, Yayla Dumanı, Sarı Kız Mermerleri gibi eserlerini bilmeniz lazım. Yıldızların Altında şarkısını duymuşsunuz. Yıldızların Altında, işte onun da sözlerini bu kişi yazıyor. Zeki Ömer Defne'nin Denizden Çalınmış Ülkesi, İbrahim Alaaddin Gövsan'ın Çocuk Şiirleri kitabı, Behçet Kemal Çağlar'ın Erciyes'ten Kopan Çığı ve 10. Yıl Marşı'nı Faruk Nafiz Çamlıbel'le yapması, 10. Yıl Marşı diyelim şöyle. Şüküfe Nihal Başar'ın Yıldızlar ve Gölgeleri, Halide Nusret Zorlutuna'nın Git Bahar adlı eseri, İbrahim Zeki Burdurlu'nun Toprak İnsanları eserlerini bilmeniz yeterli arkadaşlar. Son olarak şunu da anlatalım ve dersimizi bitirelim. Türkiye dışındaki çağdaş Türk şiirine baktığımızda biliyorsunuz Türkiye sadece Türkiye'den ibaret değil. Yani Orta Asya'da da işte Türkmenistan, Özbekistan, Azerbaycan, bunların hepsi buna benzer birçok ülkede, Yakutistan bizim Türk kardeşlerimiz, Türk vatandaşlarımız, milletdaşlarımız, yurttaşlarımız var. Burada yaşayan Türkler ana dil bilinciyle Türkçe eserler veriyorlar ve Türk Dünyası Edebiyatı'nı oluşturuyorlar. Türk Dünyası Edebiyatı ortak duygu ve düşünce dünyasının yanı sıra zengin bir kültür birikimine sahip. Şairler halkın sorunlarını ve beklentilerini dile getiriyorlar. Eserlerde Türkçenin çeşitli lehçe ve şiveleri kullanılacak. Genellikle özgürlük ve ulusal bilinç, yani çünkü bu Rusya veya başka devletler bizim bağımsızlığımıza zarar vermeye çalışacaklar. O yüzden biz de özgürlük ve ulusal bilinç temalarını işleyeceğiz. Biz de derken oradaki tüm Türk dünyasına sesleniyorum. Çünkü biz de onlardanız.
Siyasal koşullar gereği de sembolik anlatım var, yani direkt olarak söyleyemeyecekler bazı şeyleri. Azerbaycan'da Bahtiyar Vahabzade, zaten Azeri Türk aynı şey biliyorsunuz arkadaşlar. Bulgaristan'daki Türklerden Recep Küpçü, eski Yugoslavya'da Nimetullah Hafız, Irak'ta Ata Terzibaşı, İran'da Şehriyar, Kazakistan'da Cuma Bayılı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Osman Türkay Özker Yaşın, Özbekistan'da Süleyman Çolpan Aybek, Türkmenistan'da Ata Atacanoğlu, çok değerli sanatçılar. Yine Ahmet Cevat da Azerbaycan'da çok değerli şairler. Bahtiyar Vahabzade halk şairi unvanına sahip, milli ve manevi değerleri öne çıkaracak, vatan ve ana dil temalarını işleyecek, lirik ve epik bir söyleyişi var. Gülistan, Şehitler, Şebi Hicran, İki Korku önemli şiirleri, meşhur şiirleri. Şehriyar yine Heydar Baba'ya Selam adlı şiiriyle Türk dünyasında tanınıyor. Bazı şiirlerini ana dili olan Azeri Türkçesiyle yazıyor. Türk'ün Dili, Alnımın Yazısı, Gözüm Aydın, Yalan Dünya çok değerli eserleri. Evet, şimdi bütün bunları ve diğer 9, 10. sınıf ve 12. sınıfta göreceğiniz edebiyatı posterli bir şekilde sizlere biliyorsunuz ki edebiyatı kitabımızda sunuyoruz arkadaşlar. Sizler mutlaka şu anda 11. sınıf bile olsanız edebiyatik posterini şimdiden eğer sözelciyseniz, eşit ağırlıkçıysanız duvarınıza asmayı ve edebiyatı buradan kodlayarak çalışmaya başlamayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda edebiyatikteki bu poster yöntemiyle buradaki soruları da çözdüğünüzde tüm edebiyatı, sadece 11. sınıfta bu öğrendiğiniz konuları değil, diğer sınıftaki konuları da harika bir şekilde öğreneceksiniz. Hızlı bir şekilde anlattım çünkü zamanınız değerli. Sizler konuyu dikkatli bir şekilde dinleyip anlayabilecek potansiyelde arkadaşlarsınız. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.